Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Söz sanatlarının, edebi sanatların 3. ve son videosuyla karşındayım. Vaktini çalmak istemiyorum. Senin işin gücün vardır, çalışacak bir sürü dersin vardır. Yani git çalış demek istiyorum. Mesaj aldın bence sen. Hemen başlıyorum. Gel de bana yetiş dostum. Hocam nerede kalmıştık? Seci. Ya hocam seci ne? Seci aslında düz yazıdaki kafiyedir. Cümlelerin ya da yan cümlelerin sonlarındaki ses benzerliğine seci sanatı denir. Bu sanat nesirde kullanılan uyakta denilebilir. Nesir dediğine düz yazı, uyak dediğine kafiye. Yani düz yazıda kafiye varsa seci sanatı vardır. Murat Menteş'in yazdığı Son Fink kitabında da baştan sona seci sanatı kullanılmıştı. Buradan Murat Menteş'e de selam yolluyorum. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Murat hocam helal olsun. Bayılarak okudum. Ey gözlerinin nuru, gönüllerin süruru, başımızın tacı, dil ehlinin miracı. Hocam nuru, sururu, tacı, miracı. Hocam düz yazıda kafiye var. Tamam, seci yapmış. Dost yolunda nislik gerek, yar önünde peslik gerek, ten cübbesi cak gerek, gönül evi pak gerek. Hocam nislik, peslik, çak gerek, pak gerek. Kafiye var hocam, düz yazıda kafiye var. Seci. İlahi iman verdin daim eyle, İhsan verdin kaim eyle. Bak hocam iman, ihsan, daim, kaim. Görüyorsun düz yazıda kafiye var. O zaman seci yapmış dostum. Geldim aliterasyonla asonansa. Hocam eğer ünsüzler tekrar edilmişse, ünsüz harfler tekrar edilmişse aliterasyondur. Ünlü harfler tekrar edilmişse asonanstır. Bak şimdi. Bunu aklında şöyle tut. Ali diye bir çocuk var. Ünsüz harfleri çok görünce terliyor. Tamam mı? Ali'yi terleten harfler ünsüz harfler, tamam mı? Dağlar ağarırken konuşurduk tepelerde. Sen neredesin o fecrin ağaran dağları nerede? Hocam bak burada R'ler ard arda kullanılmış. Okurken de ben bunları böyle baskılı okuyorum. Aliterasyon var. Peki hocam asonans nasıl olur? Bak bu da ünlüleri tekrar etmektir. Tamam mı? Neysen sen, nefes sen, neylersin neyi? Neyzen sen, nefes sen, neylersin neyi? Hocam ben bu e'leri ne yaptım ya? İnanılmaz bir şey. Bak bir sürü e yan yana gelmiş. Ne olmuş? Bak aliterasyon yapmış adam sana. Anladık mı? Anladık. Ünsüz harflerin böyle tekrarı varsa aliterasyon, ünlü harflerin böyle tekrarı varsa asonans diyeceksin. Geldim İştikak aynı kökten türemiş sözcüklerin bir arada kullanılmasıdır. Gözlerim gözler iken oldu gözün gözümde düş. Göz ucuyla gözlerken göze göz oldu diken. Hocam göz var, gözlerim var, gözler var, gözün var, gözümde var, göz var, göz göz olmak var, gözlerken var. Hocam burada göz sözcüğü ile bir sürü kelime türetmemiş mi? Yani aynı kökten türeyen bir sürü kelime yok mu? Var. O zaman iştikak diyorsun. Geçtim. Eğer bir yerde ey görürsen, behey görürsen, heyt görürsen, ah görürsen, vah görürsen, ne bileyim Yani bir seslenme görürsen, bir duygu bildiren ifade görürsen ne diyeceksin? Orada nida var diyeceksin. Peki hocam şairler bunu niye kullanıyor? Heyecanı arttırmak için kullanıyor, etkileyici kılmak için kullanıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak anlı değer. Bak ne güzel yazmış, tüylerim diken diken oldu. Ey diye başladı ya, sen orada anladın bir şey geliyor. Bak inanılmaz heyecan uyandıracak bir şey geliyor. İşte nedir? Bu nidadır dostum. Terdit yani şaşırtma. Şiiri senin beklediğinden farklı bir şekilde bitiriyorsa burada bir şaşırtma, terdit vardır, tamam mı? Şiirin sonunda o kadar şaşırıyorsun ki kan ter içinde kalıyorsun. Aklında böyle tut, tamam mı? Sözü beklenmedik bir şekilde bitirmedir. Okuyanı terletmektir. Terdit, tamam? Böyle kodla boş ver, bırak saçma olsun, yeter ki senin aklında kalsın. Vaktiyle yazdığım gibi uzayacağa benzer tutuştuğumuz lades. Bak kaç sene geçti, aldatamadın beni. Ölüm kardeş. Oo hocam ben sanki sevgilisi gitmiş, sevgilisiyle böyle küçük oyunlar oynuyormuş gibi bir şey bekliyordum. Bir baktım of ölüme yazmış meğer. Yani ölüm buna uzattığında bu aklımda demezse gidecek yani, değil mi dostum? Bak öyle bir şey yani. En güzel, en bahtiyar, en aydınlık, en temiz ümitler içindeyim. Çok şükür öleceğiz. Ya abi ne yaptın yani, ne güzel duygusal duygusal okuyorduk. Niye ölüm ölüm dedin bize? Ne yaptı? Bak beni şaşırttı. Ey sevgili! Kuşkusuz dünyanın en gizemli, en güzel diyarlarında bir ömür geçirmeni hep arzulamışımdır. O zaman en mutlu kişi ben olurum ki senden kurtulup güzelce kafamı dinlemiş olurum. Aa işte. Ya biz dedik ki bu adam Müslüman, herhalde sevgilisi böyle iyi şeyler yaşasın, onun mutluluğuyla mutlu olsun falan diyor zannettik. Meğer kızdan uzaklaşmak istiyormuş. Kız bunun kafasını ütülüyormuş. Ne yaptık hocam? Terledik. Terdit sanatı yaptık. İrsali mesel. Bu misalden aklına gelsin, tamam mı? Anlatıma güç kazandırmak amacıyla sözde, yazıda ya da şiirde atasözü, özdeyiş ya da çok bilinen yaygın bir sözü kullanmaktır. Çağır Karacaoğlan çağır, taş düştüğü yerde ağır, gönül sevdiğinden soğur, görülmeyi görülmeyi. Of çok üzücü. Gerçekten gözden uzak olan gönülden de uzak olur değil mi? Allah korusun. Bak ne diyor? Taş düştüğü yerde ağır diyor. Ya hocam tamam biz bunu sürekli kullanıyoruz. Bak ne yapmışız? İrsali mesel yapmışız. İşin içinde bir atasözü, bir deyim, bir özdeyiş ya da ne bileyim böyle yaygın bilinen güzel bir söz varsa ne diyeceksin? İrsali mesel diyeceksin. Ehli dillerde bu mesel anılır. Kim ki çok söyler çok yanılır. Çok söyleyen çok yanılır değil mi hocam? Tamam. Bal tutan kimse meseldir ki yalar parmağını. Bu sözün manisini etmede izan iyidir. Bak bal tutan parmağını yalar. Bence sen olayı anladın dostum. Geldim tetriç, derecelendirme. Bunu da şöyle aklında tut. Hani bu TED konuşmacıları var ya, derecesi yüksek olan adamlar çıkıyor orada konuşma yapıyor. Mesela sen ben çıkamıyoruz değil mi o yuvarlak kırmızı halıya? Kim çıkıyor? Derecesi yüksek olan adamlar çıkıyor. Ne oluyor bak? Tedriç. Görüyor musun bak TED. Aklını bu TED konuşmalarından derecelendirme, derecesi yüksek olan adamlar falan gibi Kodlayabilirsin dostum. Söylenecekleri belli bir sıraya koyma sanatıdır. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Hocam gün, hafta, ay, mevsim, yıl. Bak belirli bir sıraya göre düzene koymuş mu, sıralamış mı? O zaman ne yapmış? Bak derecelendirme yapmış, tedriç yapmış. Meşhur olduk sayende ey sevgili, gezer olduk şehir, ülke, kıta. Hocam bak şehir, ülke, kıta belli bir sıraya göre mi dizmiş? Evet, o zaman tedriç var diyeceksin. Akis. Şiirde kağıt katlamaktır. Hocam nasıl ya? Mesela bak Adem cenneti gözler, gözler cenneti Adem. 1, 2, 3 olsun. 3, 2, 1. Bak buradan çektin mi sanki bir kağıdın yaprağı gibi açılıp kapanıyormuş gibi oluyor. Görüyor musun? Büyüklerin sözleri sözlerin büyüğüdür. Bak büyük burada, söz burada, söz burada, büyük burada. Görüyor musun? Sanki bak böyle katlayıp da açmışım gibi. Yemek için yaşamalı, yaşamak için yemeli. Bak 1, 2, 3, 3, 2, 1. Sanki bir kağıda yazmışız, onu böyle bastırmışız, açtığımızda iki tarafa da izi çıkmış gibi değil mi dostum? Bak bu kadar basit. Şiirde kağıt katlamaktır. Aklında bu şekilde tut. Peki beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Gel biraz yakından konuşalım. Söz sanatlarını, edebi sanatları bitiriyoruz. Burada noktalıyoruz. 3 videoda bitirdik gitti. Umarım tüm videoları izlersin ve hepsini çok beğenirsin. Eğer buraya kadar izleyip de sıkılmadıysan lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutma. Eğer kafanı karıştıran, kafanı kurcalayan bir şey varsa da lütfen yorumlarda bana danış. Mümkün olduğunca tüm yorumlara dönmeye çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz dostum. Bay bay.